Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten sandık kokusu ile ilgili gelen kötü haber ne biliyorsunuz arkadaşlar? Gelecek hafta sandık kokusu ekranlarda olmayacak. Peki nedeni nedeni ise arkadaşlar tabii ki de bayram tatili olması bekleniliyor. Yani dizimiz en az iki hafta ekranlarda olması beklemiyor. Peki ya Sandık Kokusu'nun reytingleri ne durumda ve önümüzdeki sezon devam kararı alacak mı? Bu sorular da bana çok geliyor. Evet arkadaşlar, dizimizin reytingleri gayet iyi durumda ve önümüzdeki sezonda da, yani ikinci sezonda da dizimiz devam kararı aldı. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bu müjdeli haberi Sandık Kokusu izleyicilerine duyurmak isterim. Öte yandan Atilla ve Karsu cephesine gelirsek arkadaşlar, her seferinde e, Atilla Karsu'nun arkasında durmaya devam ediyor ve aşk dolu sahnelerde her hafta bizleri ekranlara kilitleyecek gibi gözüküyor. Peki Atilla ve Hasan'ın baba oğul olduğunu kim duydu? Bu kapıyı açan kişi kim olacak arkadaşlar? Yani onların konuşmalarını dinleyen kişi ise Filiz olacak. Filiz ve Atilla bakalım arkadaşlar bu duydukları karşısında nasıl bir tepki verecek, hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de ben buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.